Yemin dizisi hakkında yeni bir gelişme yaşandı. Daha öncesinden dizinin yeni sezonda da devam edeceği belirtilmişti. Fakat daha sonradan dizinin yeni sezon çalışmaları iptal edilerek dizi final kararı aldığı belirtildi. Dizi başladığı günden beri mutlu sahneler izleyemedik. En azından dizinin final bölümünün mutlu bitmesini istiyoruz diyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Dizide saklanan sır gibi video sonunda ortaya çıktı. Fakat videoyu Emir izleyemeden video Savaş'ın eline geçmiş oldu. Fakat dizimiz final bölümlerine yaklaştıkça video ortaya çıkacak ve Tülay'ın gerçek yüzünü herkes görmüş olacak. Özellikle Melike Hanım Tülay'a güvendiği için kendisini suçlayacak. Emir'in video izlemesiyle artık Gülperi'ye aşkını itiraf etmek için fırsat kollayacak. Emir, Kadriye'nin söylediklerinden sonra Gülperi ile boşanmak bile istemişti. Emir videoyu izleyince nedenli hata yaptığını da anlamış olacak. Artık final bölümünde Emir ve Gülperi'nin sahte evlilikleri gerçeğe dönüşmeye başlayacak. Emir ve Gülperi'nin birlikteliğiyle Yiğit de Gülperi'yi annesi gibi görecek. Özellikle final bölümlerinde Savaş da pes ederek Emir ve Gülperi'nin peşlerini bırakacak. Dizimizin yavaş yavaş final bölümü yaklaştıkça hem Tülay hem de Meltem yaptıklarının bedelinin fazlasını ödeyecek. Özellikle Tülay'a baskı yapılmasından Tülay dengesini kaybetmeye başlayacak. Sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Sizce dizimizin final bölümünde neler yaşanır? Kendi görüşlerinizi yorumlar kısmından belirtebilirsiniz diyelim ve analizimizi burada sonlandıralım. Yemin dizisi ile ilgili en yeni gelişmeler için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Tekrardan görüşmek dileğiyle.